Adım Gani Mert Gencan, Osmangazi Belediyesi Hacı Akkadın Tarman İlk ve Ortaokulu Ortaokulu sekiz A sınıfı öğrencisiyim.
Adım Halil Efe Çoğal. Osmangazi Belediyesi Hacı Akkadın Tarman Ortaokulu öğrencisiyim. sekiz B sınıfındanım.
Adım Eyüp Ensar Duran, Osmangazi Belediyesi Hacı Akkadın Tarman İlk ve Ortaokulu'ndanım. sekiz B sınıfından geliyorum.
Adım Muhanned Aptal, Osmangazi Belediyesi Hacı Akkadın Tarman İlk ve Ortaokul sekiz B öğrencisiyim.
Projemizin ismi e, görme engelli arkadaşlarımızın karşısına engel çıkınca bastonumuz kelepçe yardımıyla ellerini tutuyor ve onları e, şurada gördüğümüz şekilde hoparlörden sesli bir şekilde iletişim kuruyor. E, amacımız engelli arkadaşlarımızın düş, düşüp kollarının bacaklarının kırılmaması. Bu, bu şekilde olunca e, hepimiz üzülüyoruz. Projemizin e, kazanmak için çok büyük bir yer olacağını düşünüyoruz. Dört farklı rengi bulunuyor. Kırmızı, sarı, yeşil ve turuncu. E, proje, e, yaptığımız bastonun ana özellikleri daha önceden yapıldı ama biz farklı özellikler en, ekleyerek zenginleştirdik. Görme engelli arkadaşlarımız kodlama ve mesafe sensörü ekleyerek daha kullanışlı bir hale getirdik.